Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Neden insan Allah'ın haram ettiğini bildiği halde kibrile der, kibirli olur, kibre kayar. Üstelik de kalbinde kibir bulunan cennete girmez diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Buna rağmen kibirden neden uzaklaşamaz? Ya da başkası ona kibredince rahatsız olan birisi neden ki başkasına kibirle bakar? Kibirli tavır sahibi olur. Çünkü insan kendisini bir meni suyundan yaratılmış bir insan değil de farklı görür, abartırsa kibrin tuzağına düşer. Bilgisini abartırsa ondan daha çok bilen biri muhakkak var düşünmezse yaptığı ameli, ibadeti, iyilikleri, sevapları sanki Allah kesin kabul ettim diye ona bildirmiş gibi güvende hissederse kendini, yüz güzelliği beden güzelliğine takılır kalırsa, malına takılır kalırsa, kol gücüne, imza gücüne takılıp kalırsa, onu sevenlerin, takdir edenlerin, emrinde olanların alkışına, takdirine aldanırsa, haset ve çekememezlik gibi urlar içinde varsa kibre kayar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.